Ağustos ayında üretici ve market arasındaki fiyat farkı en fazla %450 ile elmada görüldü. Elmadaki fiyat farkını %438 ile kuru üzüm, %326 ile havuç takip etti. Elma 5,5 kat, kuru üzüm 5,4 kat, havuç 4,3, kuru soğan 4,1, kuru incir 3,2, maydanoz 3 kat fazlaya satıldı. Üreticide 5 lira olan elma 27 lira 50 kuruşa, 25 lira olan kuru üzüm 134 lira 46 kuruşa, 6 lira olan havuç 25 lira 54 kuruşa markette satılıyor. Ağustos ayında markette 37 ürünün 28'inde fiyat artışı, 9'unda fiyat azalışı görüldü. Markette fiyatı en fazla artan ürün %46 ile kuru üzüm oldu. Kuru üzümdeki fiyat artışını %37 ile maydanoz, %27 ile yeşil fasulye takip etti. Markette fiyatı en çok düşen ürün %20 ile havuç oldu. Havuçtaki fiyat düşüşünü %17 ile kuru soğan, %14 ile sivri biber izledi. Ağustos ayında üreticide 29 ürünün 15'inde fiyat artışı olurken 8'inde fiyat düşüşü görüldü. 6 üründe ise fiyat değişimi olmadı. Üreticide en çok fiyat düşüşü %43 ile kuru soğanda görüldü. Kuru soğandaki fiyat düşüşünü %40 ile havuç, %16 ile sivri biber izledi. Üreticide en fazla fiyat artışı %47 ile domateste görüldü. Domatesteki fiyat artışını %41,5 ile yeşil soğan, %36 ile maydanoz takip etti. Kuru soğan ihracatındaki kısıtlama ve arzdaki artış kuru soğan fiyatlarında gerilemeye sebep oldu. Havuçta yazlık ürün hasadının yoğunlaşması ile yaz aylarında görülen talepteki azalma fiyatların düşmesine neden oldu. Sivri biber, kabak ve patlıcandaki fiyat düşüşü bu ürünlerde arzın artmasından kaynaklandı. Domateste dış talep ve özellikle kışlık kullanım için tüketicinin artan talebi etkili oldu. Fasulye, yeşil soğan, maydanoz ve marulda arz talebi karşılamadı. Fındık fiyatı Toprak Mahsulleri Ofisi'nin alım fiyatı açıklamasından sonra yükseldi. Limondaki fiyat artışı erkenci limon çeşitlerinin hasadının başlamamış olmasıyla arzda görülen azalmadan kaynaklandı. Patateste ise yine arzdaki azalma fiyatları yükseltti. Antep fıstığında yok yılı olması ve üretimin yetersiz oluşu fiyatı artırdı. 75 ilimizde mısır üretimi yapan üreticilerimiz kilogram başına 6 lira olarak açıklanan mısır fiyatından memnun kalmadı. Geçen yıl kilogram başına 5 lira 70 kuruş olan mısır fiyatının bu yıl %5,3 artışla 6 bin lira olarak açıklanması fiyatın üreticilerimizin maliyetinin altında kalmasına neden oldu. Mısır fiyatı çiftçi için hayal kırıklığı yaşattı.
Telefonlarımız susmuyor, sosyal medyada çiftçilerimiz ziraat odalarımıza da baskı yapıyor. 29 Ağustos 1923 tarihli itibariyle Akdeniz bölgesinde %14 nem oranı olan mısırda fiyatlar kilogram başına 5 lira 10 kuruş ve 5 lira 20 kuruş arasında değişiyor. Mısır hasadının tüm bölgelerde yoğunlaşmasıyla fiyatların daha da gerilemesinden endişe ediliyor. Üretimin her geçen gün zorlaştığı bu dönemde üreticilerimiz gereğini yaptı. Mısırını üretti, hatta rekor seviyeye çıkardı. Üretimin artması sevindirici olmakla birlikte artan üretimin binbir emekle üretim yapan çiftçilerimizin refahına da yansıması önemlidir. Bu nedenle açıklanan mısır alım fiyatı yeniden değerlendirilerek artırılmalı. Son 6 yıldır değişmeyen kilogram başına 3 kuruş olarak uygulanan mısır primi üreticilerimizin gelirini koruyacak seviyeye çıkarılmalıdır. Odalarımız aracılığıyla girdi piyasasından aldığımız fiyat verilerine göre Ağustos ayında Temmuz ayına göre 20-20 kompoze gübresi %16.2, DAP gübresi %14.8, amonyum sülfat gübresi %13.5, üre gübresi %9.6 ve kalsiyum amonyum nitrat gübresi %3.7 oranında arttı. Geçen yılın Ağustos ayına göre ise son bir yılda kalsiyum amonyum nitrat gübresi %21.1, 20-20 kompoze gübresi %18, DAP gübresi %11.7, üre gübresi %8.9 ve amonyum sülfat gübresi ise %3 oranında arttı. Mazot fiyatı aylık olarak %4.1, son bir yıla göre ise %42.7 oranında arttı. Besi ve süt yemi Ağustos ayında Temmuz ayına göre %1.7, son bir yılda besi yemi %26.7 ve süt yemi %27.6 oranında arttı. Zirai ilaç fiyatı %42.9, elektrik fiyatları son bir yılda %3.1 oranında arttı. Mazotta son yapılan fahiş fiyat artışından sonra Ağustos ayında düşük de olsa bu fiyat artışları devam etti. Gübre fiyatları ise son 3 aydır devamlı bir artış gösteriyor. Gübrede geçen ay oluşan %33'e varan artışın ardından Ağustos'ta geçen aya göre %16'yı geçen artışlar görüldü. Kışlık ekim döneminde kısa bir süre kala artan gübre ve mazot fiyatları karşısında üreticilerimiz bu girdileri karşılayabilmek için hasat mevsiminde gelirlerinin artmasını bekliyor. Üreticilerimizin mağdur olmaması ve üretime darbe vurulmaması için ürün satış gelirlerinin yeterli olmasının yanında mazot, gübre başta olmak üzere tüm girdi fiyatlarının makul seviyelerde tutulması ve mazot ve gübre desteklerinin artırılarak bir an önce üreticiye ulaştırılması gerekiyor.